Biliyorsunuz geçtiğimiz ay evde bir mesh ağ güncellemesi yaptım. Powerline yerine ve router yerine normal bir mesh sistemi kurdum. İki noktalı ve bu iki noktalı mesh sisteminden çokça verim aldım. Yaşadığım sorunlar veya kullanımla ilgili bazı küçük ayrıntılardan size bahsetmek istiyorum. Merhaba, ben Berkin Bozdoğan. Muazzam Devingen'e hoş geldiniz. Geçtiğimiz ay yaptığım mesh yatırımı açıkçası evde ciddi bir internet devrimine sebep oldu. Kolay kullanıma sahip, çok ayrıntısı olmayan, uygulamada var tabii belli ayrıntılar ama ağınızda az çok güvenlik sağlayan ama her yerden de erişmesini sağlayan, şu an sadece mesela 5 GHz'de kullanıyorum, 2,4 GHz tamamen kapattım. Her cihaz zaten bunu destekliyor, 5 GHz'ı, 802.11 AC'yi yani destekliyor. Wi-Fi 5 dediğimiz şey sanırım. O rakamları çok ezbere bilmiyorum. Her şey takır takır çalışıyor. Nerede, evin neresine giderseniz gidin zaten onlar çekiyor. Şunu fark ettim ama mesh cihazları çok ufak, böyle ufak diskler, şu kadarcık hani simit boyutunda diskler olmalarına rağmen aşırı şekilde iyi bir çekim gücüne sahipler. Yani hani üzerlerinde bulunan 4 antenli versiyon bunlar. 4 tane anten sayesinde artık beamforming ile mi yapıyorlar bu işi, başka bir şeyle mi yapabiliyorlar, tam olarak nasıl beceriyorlar bilmiyorum. İnanılmaz bir akıcı deneyim sunuyor ve nasıl diyeyim, çoğu zaman arayüzden girip bakabiliyorsunuz, uygulamasından girip bakabiliyorsunuz. Çoğu zaman noktalar arasında geçiş yapmadan bile çalışmaya devam ettiğini ve sağlam şekilde çalışmaya devam ettiğini görebiliyorsunuz. Çünkü o sıra cihazın hangi noktaya bağlı olduğunu ayarlardan görebiliyorsunuz. İşte aralarında geçiş yaptığını da görebiliyorsunuz, geçiş yapacaksa. İşte bazı cihazlar mesela sabit olduğu için geçiş yapmayacaklar şekilde ayarladım. Mesela onların mesh özelliğini kapattım o cihazların. Mesela bilgisayarım her zaman işte koridordakine bağlanacak mesela. O yüzden onun mesela mesh özelliğini kapadım. Dedim ki bu gezmeyecek. Mesela işte salonda bir tane Pi-hole kullanıyorum. Bir Raspberry Pi 4 ile beraber yaptığım bir Pi-hole var. Bu Pi-hole mesela sabit duracak. Sadece oradan bağlanacak diye mesela işaretli. Ve bunun önceliği var. Çünkü sürekli DNS sorgusu gönderecek falan filan. DNS sorgularına sorun çıkmasın diye mesela yüksek öncelik atadım. Mesela ekstra Quality of Service ayarları da yapabiliyorsunuz. İşte her birimin neye öncelik vereceğini veya ağın genel olarak neye öncelik vereceğini ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde ve akıcı şekilde bir sorunsuz şey yapabiliyorsunuz. Ama tabii mesela internete video yüklerken her ne kadar 5 megabit upload'un 4.5 megabitini hani ben genel olarak upload'a ayırmış olsam bile bazen sistemin teklediğini görebiliyorum. Ama mesela çok enteresan, önceki router'ımda yaşadığım mesela yüksek hızla torrent indirirken bütün ağın kilitlenmesi olayını burada yaşamıyorum. Garip şekilde routing gücü ufacık simit ebadındaki şeylerin ne kadar güçlü artık varın siz düşünün. Son zamanlarda yaptığım en iyi yatırım, rahatlık, kullanım açısından inanılmaz bir cihaz, hakikaten bir yatırım oldu. Hatta ben üçlü set satın almıştım. Sadece iki tanesini kullanarak bile evin her tarafında interneti sağlayabildim. Bakalım ileriki günlerde deneyimim nasıl değişecek veya değişecek mi? Bunu hep beraber göreceğiz. Bir takip videolarda görüşmek üzere. Şen ve esen kalın.